Herkese merhabalar değerli dostlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta savaştan piyasaya kadar, işte Nasdaq'ın satışından ondan sonra Bitcoin'deki düzeltmeye kadar pek çok şey yayınları takip edenler için en azından ortalama isabet yüzdesi oldukça yüksekti. Bundan dolayı açıkçası bizim açımızdan keyifli bir hafta oldu diyebilirim. Ama tabii ki özellikle savaşla ilgili e, haber e, bombardımanı var. Şimdilik e, gerçekten de bir özellikle Amerikan başkanlık seçimleri öncesinde kontrollü bir kriz e, var gibi. Yavaş yavaş e, yansılarımızı da açalım. Geçen hafta bunu paylaşmıştım. İsrail'in burada en büyük e, planı, e, tabii buna küresel aktörlerin yeri geldiğinde birbirleriyle işbirliği de var. E, her ne kadar İşte dün bir taburun Amerika tarafından yaptırım uygulanacağı, yaptırım uygulanacağı söylendi İsrail'e yönelik insan haklarına aykırı davranışlarından dolayı. Ama tabii bu çok inandırıcı şimdilik gelmiyor. Gene de tabii takip edilmesi gereken bir adım. İsrail burada topraklarını arttırmaya çalışıyor. Yani bu e, isterseniz buna e, efendime söyleyeyim dini bir kılıf uydurulur. İsterseniz politik bir kılıf uydurulur. Ama burada Amerika'nın, Amerika'daki Yahudi lobisinin desteği de var. Orada bazı kurumları e, özellikle takip etmek lazım. AIPAC gibi mesela. Bunlar e, biraz daha böyle şahin kanat. E, İsrail içerisindeki e, iyi insanlar da e, Netanyahu hükümetinin e, yaptıklarına ve e, aşırı şiddet yanlısı e, tavırına karşı oldukça tepkili, ciddi gösteriler oluyor ama e, şu andaki iktidar devam ediyor e, insan hakları ihlallerine. Biden e, don't dedi. <laughs> Yani e, Biden bugüne kadar kime yapmayın dediyse e, İsrail'e de e, yapmayın dedi, yaptılar. İran yapmayın dedi, yaptılar. Daha öncesinde Putin, Hizbullah kime don't dediyse yaptılar. Dolayısıyla burada acaba e, ne kadar samimi oldukları tartışılır tabii. E, bizim en büyük e, çekincemiz bu e, A B D'de şu anki mevcut krizde İran'ın nükleer tesislerine yönelik bir saldırıydı. Bu şimdilik e, en azından e, gerçekleşmedi. İsfahan'daki e, efendime söyleyeyim e, tesis hedef alındığı söylendi ilk etapta. Bilgi kirliliği de vardı ama şimdilik e, çok e, kontrollü bir kriz gibi. Amerika özellikle Kasım ayındaki seçimler öncesi e, pek burada savaş istemiyor gibi.
Ama e, şimdi pi- bir de piyasa fiyatlamalarıyla bakalım olaya. E, analiz grubunda iki hafta önce V I X bizim dikkatimizi çekmişti. V I X normalde biliyorsunuz S and P beş yüzdeki e, aslında otuz günlük oynaklığı ölçer. Ama şu anda piyasadaki karşılığı ta, e, şey gibi algılanıyor. E, ne derler? O günkü oynaklık gibi algılanıyor. Nitekim e, herkes diyor analiz grubuna yazıyorsunuz, şeye yazmıyorsunuz. Hadi dedim Twitter'a da yazayım. E, o gün Twitter'a da yazdım. Sonra e, hakikaten V I X'i bir kaldırdılar. Eğer bu yirmi bir buçuk üzerine atsaydı bence bu e, ciddi manada satış devam ederdi. Ama bu grafik biraz e, boğa grafik. Yani bunun devamı gelebilir. Evet, kısada burada bir bastılar aşağı. E, zaten bu, bu bile yetti biliyorsunuz. altı gündür satış yiyen e, peş peşe bir Nasdaq var. Ona da değineceğiz şimdi yayında. E, yani piyasayı jeopolitik riskler üzerinden bu tarz trend analiziyle birlikte bir bütün olarak okumak önemli. E, bunu da yapan az sayıdaki ekiplerden biriyiz diye düşünüyorum piyasada. E, bir, bir kriz geliyordu. Yani biz bunu aslında tespit etmiştik. Hani neyin nerede patlayacağını belki sadece hani piyasa fiyatlaması açısından olacağını düşünüyorduk. E, ama bu İsrail-İran olayı üzerinden oldu. Bu grafik e, çizildiğinde analiz grubunda e, şey yoktu. Ortada bir kriz yoktu. Sonra İran başladı. Bir anda İsrail başladı. Amerika girdi. Arkada başka konuşmalar oldu vesaire. E, ve Cuma günü e, gene de yirmi bir buçuktan saldı biraz diyebiliriz. Ama bu grafik dediğim gibi önümüzdeki dönem bu jeopolitik riskler baş, e, başta olmak üzere bu işlerin devamının gelebileceğini düşündürüyor. Aşağı doğru salarsa sıkıntı olmaz. Bir süre daha uzar. Ama orta vade bence buradaki e, kriz ve çatışma riskleri devam ediyor değerli dostlar. <clears throat> Bunlar biliyorsunuz e, fiyatlamalara yansır her zaman. E, fiyat her zaman öncü indikatördür. E, enflasyon gecikmelidir ama fiyat öncüdür. Fiyatı iyi okursanız aslında pek çok olayı önceden analiz etme şansınız olabilir. Şimdi analiz grubunda Cuma günü dedik ki artık e, biz buradan onay alıp yukarı dönecek dedik. E, sabah briefing yansılarında. Ve nitekim hakikaten de Cuma kapanışta onayı aldı. Güzel bir yeşil mumla kapattı. Şu an için görüntü pozitif. Biz de söyleyebileceğimiz şey e, aylardır aynı. Trend devam ediyor. Dolar bazlı sadece e, iki yüz doksan dolar desteği günlükte çalıştı. Bunun altına sarkmaması iyi olur. Ama bu bıraktığı mum biraz tabii çekiç olunca insan düşünüyor. E, iki yüz doksan doların altında biraz daha düzeltme uzar. E, her ne kadar orta vade trendin yukarı yönlü devam edeceğini düşünsek de Özellikle e, dün bir haber çıktı. Şu anda teyit edilmediği için e, majör e, ana e, haber kaynaklarından e, teyit edilmediği için Sayın Cumhurbaşkanı'nın Amerika gezisinin iptal olduğu ile ilgili e, böyle bir haber gelirse tabii bu e, bence olumsuz. Bu tarz haberler şu anda piyasayı zaten hassas bir dengeden geçiyoruz. Dövizlerle ilgili işte bir takım olumlu haberler geliyor. Arka planda e, fonlar e, Fitch'in bir şeyi vardı, haberi vardı. Gene pazar şey Cuma günü e, önümüzdeki dönem not artışı ile ilgili bir toplantı olacağına dair Nisan ayında bir e, bir e, faaliyet olacak. O haberi verdiler, öyle aldılar e, borsayı. Pi- Piyasa psikolojik bir olgu. E, biz yukarı yönlü trendi takip ediyoruz. E, şu anda üç yüz beş üç yüz on iki burası biraz daha takılabilir belki. Zaten burada bir direnç yapacağını biliyorduk. Pozitif bir haber akışı önemli. Yani politik anlamda son gelen haberler çok pozitif değil. İşte Hamas'ın e, Katar'dan Türkiye'ye taşınacağı merkezinin böyle bir haber var. Umarım bu doğru değildir. E, ama verilen pozlar e, bakılırsa ihtimal dahilinde. Eleştiriler var hükümete, İsrail'e destek olduğuna dair. E, burada belki kendi tabanına hoş gözükmek için bir takım mesajlar veriliyor ama ama ülkenin döviz bazlı e, sıkıntıları ortada. Bir döviz toplanıyor ama bu tabii e, işte vurkaççı fonlar olma ihtimali yüksek. Yüksek faiz, işte burada e, borsa neyse kısa sürede trade edip gitmeyi düşünen fonlar olma ihtimali yüksek. Bizim kurumsal e, yatırımcılara ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Yani iki bin yirmi üç sene sonunda bu e, sektörleri Borsa İstanbul için pozitif almıştık. Bankalar yüzde yetmiş yaptı mesela bu yayından sonra. Çoğu da iyi gittiler. E, dolayısıyla e, Borsa İstanbul'da hep e, şunu dedik. iki bin yirmi üç sonunda iki bin yirmi dört için seçici olmak gerekir dedik. Ezbere yatırım yapmamak gerekir dedik. E, işte bu sektörleri iyi okuyanlar içeriğini, e, dolayısıyla e, gerçekten iyi getiriler elde ettiklerini düşünüyorum ben. Dolar kuru bizim için hala parabolik e, devam ediyor. Orta ve uzun vade. Kısa vadede bir takım olumlu haberler olabilir. E, otuz iki altmış şu anda önemli bir direnç, orası geçilirse ro-, dolar yukarı, e, en azından yüzde on on beş gidebilir. Önceki haftalarda söylendiği gibi D X Y on yıllıklar şu anda piyasayı domine ediyor. E, işin ilginci e, dolar endeksi dediğimiz D X Y ile birlikte altın da yukarı gidiyor. on yıllık faizler de yukarı gidiyor. Bu da tabii jeopolitik risklerin yoğun olduğunu, e, emniyetli liman olan altına talep olduğunu, gene emniyetli liman olan diğer para birimlerine nazaran hatta son durum, e, son zamanlarda iyi performans gösteren dolara talep olduğunu gösteriyor. D X Y'de bu hafta belki biraz salınım olabilir ama hala ana yön yukarı olarak izliyoruz. E, Alta bir kırılım görmedikçe biz şu anda doların orta vade güçleneceğini düşünüyoruz. Brent petrolde e, direnç geçilemedi. E, ama e, açıkçası şu anda hala burada e, aşağı yönlü bir kırılım, işte yetmiş iki dolarlardan biliyorsunuz aldılar bunu. Aşağı yönlü bir kırılım olmadığı sürece e, ana yön yukarı olarak takip ediyoruz. Bunun da enflasyonist etkilerinin e, hepimizi, başta bizim ekonomimiz olmak üzere herkesi, bütün dünyayı e, etkileyebileceği çok aşikar. Brent petrolün yönü küresel ekonominin seyri açısından çok önemli. Kesinlikle e, önemli takip edilmeli. Altını jeopolitik riskler, e, Amerika'nın artan faiz artışları, bütçe açığı sürdürülebilir diye değil diye çok fazla eleştiri geliyor. E, buna emin değilim açıkçası. Yani bu Amerika batıyor hikayesini yıllardır duyarız. E, dolar işte yandı bitti falan diye. E, piyasa trendi doğru okumayı bilmiyorsanız sizi şaşırtabilir. E, ve trend ezbere okunacak bir kavram değil. Yani e, şimdi genel olarak e, kabul edilen neydi? Tahvil faizleri artınca altın düşer. Ama şimdi e, mesela e, altın artıyor mesela tahvil faizleriyle birlikte artıyor. E, dolayısıyla bütün verileri bir araya getirip bizim e, ekip gibi böyle bütün verileri bir araya getirip e, trendi doğru okumak gerekiyor. Biz buna şaşırmıyoruz biliyorsunuz. Altında çünkü zaten uzun zamandır yukarı yönlü şu hareketi bekliyorduk. Ama e, tabii ki önümüzdeki dönem özellikle tahvil faizleri e, ve D X Y, yani bu yukarı yüzde beşlerin üzerinde momentum artarsa biraz dikkatli olmak lazım diye düşünüyorum piyasada. E, çünkü faiz e, cazip geldiği zaman biliyorsunuz e, borsanın düşmanı, piyasanın düşmanı, diğer enstrümanlar satışa geçebilir. <clears throat> A B D'de enflasyonun yükselme eğiliminde e, ama ekonomide istihdam piyasası başta olmak üzere zayıflama olursa faiz politikası değişir. Bu zaten Powell'ın e, sözleri. Şu an için enflasyon e, güçleniyor. Bu hafta önemli veriler var gene. E, G D P verisi var. Amerika'nın gayri safi yurt içi hasılası önemli olacak. Gene Core e, C P deflatör. E, bunlarda da yüksek veriler bekleniyor benim gördüğüm e, anketlerde. Dolayısıyla bu enflasyonda yukarı yönlü tekrardan bir hareket olursa e, faiz politikası ile ilgili beklenti yüklenecek gibi gözüküyor. Nitekim zaten şu anda da bakın geçen hafta, her hafta bunu paylaşıyorum. Geçen hafta şu anda piyasa zaten ikinin altında faiz artışı plan e, bekliyor ama e, iyiden bir buçuk falan in, e, buraya indi. E, yani piyasa biraz <clears throat> açıkçası e, biliyorsunuz sene başında yedi faiz indirimiyle başladık. Şu anda bir buçuğa kadar indi. Yani biraz aşırı şahinleşmiş olma ihtimalini de ben düşünüyorum. Çünkü neden derseniz evet enflasyon yukarı yönlü shift edebilir ama e, Sert faiz indirimleri, beklenmedik faiz indirimleri de piyasayı e, sıkıştırabilir. Nitekim e, F E D Başkanı, e, F E D üyeleri Genel Açık Piyasa Komitesi tutanaklarında e, oy birliğiyle faizin indirileceğine karar verdiklerini ifade ettiler. Yazılı olarak tutanağa geçirdiler. Biden'ın da faiz indirimiyle ilgili ifadeleri var. E, belki Haziran'da seç, e, faiz indirimi zor olur ama ondaki ondan sonraki dönem e, ben şu andaki fiyatlamanın aşırı şahin olduğunu düşündüğüm için faiz indirimlerinin hala masada olabileceğini düşünüyorum. Burada şunu kaçırmamak lazım değerli dostlar. Şu anda Amerika'daki seçim e, bu finansal e, verilerin oldukça e, önünde. Önceliği Amerika'nın e, Trump mı Biden mı, işte bu seçimin e, şeyi olacak. Anketlerde evet Trump önde gözüküyor ama ekonomi çok önemli. Biden'ın faiz indirimiyle ekonomiyi canlandırma seçim öncesi, gene Financial Times'te bir haber vardı. otuz milyon öğrencinin e, öğrenci affını affetme, öğrenci borcunu affetme gibi böyle e, ekstra şeyler olabilir. Takdir edersiniz ekonomi her yerde en önemli parametredir seçim e, dönemlerinde. Bizim ülkemizde de biliyorsunuz e, seçim öncesi, genel seçim öncesi <clears throat> e, neredeyse Merkez Bankası'nın rezervleri boşaltıldı ve şimdi onu toplamaya uğraşıyorlar. E, ama onun e, bedelini de ödüyoruz. Yani onun bedelini de acı bir şekilde ödüyoruz. Yani şu anda olan biten hadise onlar. Yani e, dolayısıyla burada da benzer hikayeler görmek mümkün. Bitcoin halving e, bu hafta e, dün itibariyle e, oldu. E, şimdi herkes şeyi bekliyor tabii, ne olacak diye bekliyor. Bütün kurumlar halving sonrası düşüş açıkladılar. Bu tabii bütün kurumlar böyle açıklayınca yükseliş beklentisi yükleniyor piyasaya. En azından bende öyle. E, grafiğe baktığımızda şöyle bir kısa da tobo vari bir görünüm var. altmış beş bin iki yüzün üzerinde kalıcılık bu toboyu yukarı yönlü tetikleyebilir. E, ama aşağıda hala elli dokuz elli sekiz riski var. E, biliyorsunuz belki iki iki buçuk ay oldu bu beklentiyi paylaştık. Bu eski grafik. Şu anda şu sağ omuz yavaş yavaş oluşuyor. E, elli dokuza falan e, tekrardan elli sekize falan gelebilir. elli iki çok beklenen bir rakam ama e, açıkçası elli sekizin altında risk var. Ama elli sekizin altına sarkmadığı sürece e, şöyle mini bir sağ omuzla yukarı gitme ihtimalimiz de var. E, halving sonrası biraz dominans saldı. Altcoin'ler biraz daha hareketlendi. E, dominansın elli üç elli dört altına inmesi çok pozitif olur altlar için. E, şu an destekte tabii, yukarı giderse de e, biraz baskılanabilir <laughs> açıkçası altlar. Şimdi Nasdaq tarafında uzun zamandır biz poz-, kurumsalların pozisyonlarını takip ediyoruz. C T A'ler. E, burada akıllı para uzun zamandır pozisyonları e, azaltıyordu. E, dolayısıyla bu önemli bir emareydi. Biz düşüş bekliyorduk bir süredir, biliyorsunuz, düzeltme bekliyorduk. Ama kurumsalların mal dağıtımı biraz uzun oldu. E, şimdi bu hafta da baktığımızda kurumsallar hala e, satışa devam ediyorlar.
Şimdi burada bir dönüş görmeden en azından e, biz bunu e, grupta paylaşıyoruz, analiz grubunda. E, burada bir dönüş görmeden e, şey çok zor. E, Nasdaq dön, e, düşüş bitti demek için erken. E, şöyle yani en azından on altı bin dört yüz on altı bin yedi yüz seviyesi destek ama desteğin altına da sarkma ihtimalimiz var. Ben ana yönün yukarı döneceğini düşünüyorum. Yani çok karalar bağlayacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Zaten uzun süredir e, bu döngüselde bir satış bekliyorduk. Ama dediğim gibi kurumsalların e, pozisyonlarını en azından bir yukarı yönlü artık alıma geçtiklerini görmek gerekir diye düşünüyorum. Biraz daha aşağı payı var bence. Biraz daha sarsacaklar diye düşünüyorum <clears throat> Amerika tarafında. Şimdi piyasa döngüseldir. E, yani açıkçası yayınlarda e, ne diyorduk? İşte teknoloji hisselerinden çıkacaklar. Bu S M H falan yarı iletken e, E T F'sini sattılar. Big Tech'i sattılar. Yavaş yavaş defansif hisselere geçtiler. Altına falan geçtiler. E, bunu bekliyorduk. İkincisi, Nisan ayı başında analiz grubunda özellikle S M H'ın Nisan ayında satıcılı geçtiğini e, mevsimsel olarak yazmıştım. Bu Nisan başında yazılan bir nottu e, bizim grupta. E, bu çalıştı. Yani S M H e, işi işte Nvidia, A M D, Intel gibi popüler hisseleri e, içerisinde barındırıyordu. Onlar da zaten hemen hemen hedeflerini gördüler ilk etapta. Orta ve uzun vade gene e, ben pozitif olacağını düşünüyorum. Yarı iletkenlerin hikayesinin bittiğini düşünmüyorum ama tabii bu düşüş e, düzeltme neyse e, can acıtıyor. E, dolayısıyla bu tarz döngüsellikleri takip etmek önemli. Grupta da bunları paylaşıyoruz değerli dostlarım. S and P beş yüz biliyorsunuz bu paterni hemen her yayında yayınlıyordum ben ve e, bu patern gereği de endeksin aşırı yükseldiğini ve artık satış gelmesi gerektiğini, S and P'nin, Nasdaq'ın e, düzeltmesinin uzadıkça buradaki düzeltmenin şiddetinin daha da sertleşeceğini söylüyordum. Çok sert verdiler. Bakın o boyu yapıp çak diye, e, tak diye çakmışlar aşağı. Beklendik bir durum. Yani e, sonrası düzelecektir. E, özellikle e, Mayıs-Haziran ayından sonra yukarı yönlü bir beklentim var. Yani bu istatistik bir çalışma. E, hemen hemen e, işte bakın bin dokuz yüz kırk dokuz iki bin yirmi üç arasındaki bütün e, başkanlık seçimlerinin olduğu seneler incelenmiş ve böyle bir çalışma ortaya çıkmış. Bu tarz istatistik veriler çok önemlidir. Gene istatistik olarak kötü geçen Nisan ayı sonrası önümüzdeki beş ay ortalaması daha pozitif geçeceği e, ne ilişkin bir çalışma var. Bunu da koydum. Şimdi hep iyiyi söylüyoruz. Olumsuz ne olabilir? Şimdi da bunu daha önceden bir yayında da e, koymuştum. E, düzeltmenin uzaması durumu var. iki bin on iki ile iki bin yirmi dört benzerlikleri olabilir. Biraz daha düzeltme derinleşebilir ama yüzde on on beş düzeltme bence çok panik yapacak bir durum yok. Sonrası güzel olacak diye düşünüyorum. Sadece bir süre zaten bizim yayınları takip edenler e, bu düzeltmeyi bekliyordu. Tesla ile ilgili hem Twitter'da hem e, YouTube'da olumsuz konuştuğumu biliyorsunuz. Analiz grubunda iki yüz yirmi beş üstü olmadıkça satış gelir dedim.
E, yani o civardan gelen satış yüzde kırk şu anda düşüş demek. yüz kırk altıya değdi bu hafta. Şimdi e, hatta Twitter'da da yazdım. Yani şöyle <laughs> analiz grubunda paylaşıyorsunuz, Twitter'da paylaşmıyorsunuz diyorlar. Orada da sorular üzerine yazdım. Burada satış gelebileceğini. E, bilanço beklentileri biliyorsunuz birinci çeyrek biraz düşük olabilir demiştik geçen haftalarda. Biraz düşük geliyor. E, sıkıntı denecek bir durum yok ama biraz düşük geliyor. Bu mevsimsellikle alakalı seasonality dedikleri. E, senenin geri kalan işini hiç e, sorun şimdilik gözükmüyor Goldman Sachs e, verilerine göre. Şimdi bu hafta önemli bilançolar bekliyoruz arkadaşlar Amerika tarafında. E, gördüğünüz üzere Tesla'da mesela salı günü implied movement dediğimiz bu şey e, oynaklık, ima edilen oynaklık. Bakın yüzde sekiz yüzde dokuz oynaklık bekleniyor. Yani Tesla, grafiğe gelelim. Ben Tesla'da hala yönün, ana yönün aşağı olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Tesla'da yukarı bir şekilde yukarı alırlarsa bu gapları falan doldurmak için oradan short kollarım diye düşünüyorum şahsen. E, çünkü yüksek bir oynaklık, yüksek oynaklık iyidir, likidite iyidir her zaman. E, her iki yöne de. Çarşamba günü Meta'nın bilançosu var. Amerikan Meclisi TikTok'u e, yasakladı. E, bu Meta e, şu anda borsada değil ama Twitter e, gibi hisselere yarardı. Twitter e, biliyorsunuz Elon Musk alınca borsadan çekti e, Twitter'ı. Yani bunun Meta'ya yarama e, şeyi var, e, ihtimali var. Zaten e, güzel bir hisse. İşte Intel, Google, bu hafta Microsoft falan çok e, Big Tech'in şeyi var, bilançoları var. E, yani e, bu hafta e, bilanço odaklı bence gene veride de G D P Core, işte P C E, deflatör, enflasyon hala yüksek mi olacak, e, faiz beklentisi vesaire, beklenti bu yönde. Ama dediğim gibi bence Amerika Fed bunu bir şekilde ayarlayacak ve seçim öncesi e, ben faiz indirimi olasılığının olduğunu düşünüyorum. E, bu konuda bu bir politik yorum. Finansal açıdan baktığımızda faiz indirimi çok zor ama politik açıdan baktığımızda bence seçim öncesi faiz indirimi mümkün. Piyasa tabii son hafta Nasdaq'ın sert satış yemesiyle korku artmış durumda. Burada tabii extreme fear'a geçerse, aşırı korkuya geçerse artık oralardan itibaren belki yayında bahsettiğimiz kurumsallar alıma başlar değerli dostlarım. Şimdi bu hafta böyle, yani yirmi bir dakika olmuş. E, açıkçası çok uzun oldu. E, sabırla beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu hafta e, Amerika tarafında gene veri odaklı, e, jeopolitik riskleri gene takip edeceğiz. Biraz daha yatıştı gibi ortalık kısa vadede, orta vadede devam edeceğine şüpheniz olmasın. E, efendime söyleyeyim.
Bizim tarafta da faiz e, şeyi var, faiz kararı var. E, genelde son zamanlarda yabancı kurumların dediği oluyor ve şu anda Deutsche Bank'ın sabit kalacağına dair bir raporu var. Faiz artışı olursa da düşük bir şey olur diye düşünüyorum ama artmayacağını zaten Merkez Bankası Başkanı da söylemişti. Dolayısıyla sabit kalma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese Allah'a ısmarladık, saygılar.